Kallavi Tatlar YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kabak kayık yapacağız. İlk önce kabaklarımızı alacalı şekilde soyuyoruz. Ortadan ikiye kesiyoruz. Ben yaklaşık beş kabak kadar kullandım. Biraz tuz, biraz da kekik çok yakışıyor kabaklar için. Kabakları şimdi güzel bir şekilde tepsimize alalım. Ya da tavada kullanabilirsiniz. Ben tavada yapacağım şimdi. Tavamızı alıyoruz. Hiç su ilave etmiyorum arkadaşlar. Üzerini kısık ateşe koyuyoruz tavamızı güzel bir şekilde. Orada yaklaşık bir on dakika kadar kabaklarımız yumuşuyor. Aslında normalde bunun suda haşlanması gerekiyor ama ben vitamin değerinin ölmemesi için kesinlikle haşlamıyorum. Üzerine hemen tuzunu ilave ediyorum. Az bir şekilde. Şimdi bir yumurtamızı, yarım fincanın sıvı yağımızı, az biber salçamızı, karabiberimizi, kekik, az biraz da tuzumuzdan ilave edelim. Güzelce çırpalım. Evet. Benim ufaklık çekerken biraz yavaşlandırma olarak yapmış. Güzel güzel bir şekilde çırpıp içindeki salçasını güzel bir şekilde eritelim. Evet, güzelce çırptıktan sonra içerisine benim bir miktar difrizde dereotum vardı. Difrize koyuyorum, böyle hemen pratik oluyor. İçerisine isterseniz biraz da maydanoz ilave edebilirsiniz ama ben sadece dereotu ilave ettim. Lor peyniri, beyaz peyniri güzelce karıştırıp kabaklarımı da içine oymuştum. Haşlandıktan sonra üzerlerine güzelce koyuyoruz kabaklarımıza. Çok pratik bir yemektir. Diyette olanlar çok sevebilirler. Lezzeti çok güzel. Ana yemeklerin yanına, et yemeklerinin yanına muhteşem güzel gidiyor. Evet, güzelce koyalım. Siz biraz daha az pişirebilirsiniz. Ben biraz daha fazla pişmiş sevdiğim için on dakika kadar durdurdum. Siz isterseniz bunu altı yedi dakikada bırakabilirsiniz pişirme süresini. Daha sonrasında zaten fırınlayacağımız için yaklaşık on dakika kadar da fırında kalıyor. Evet. Çocuklar bayılarak yiyorlar bunları. Çünkü içerisinde peynir olduğu için.
Evet, fırınladık. Hemen on dakika kadar durdu. Üzeri bu şekilde kızardıktan sonra pişmiş demektir. Üzerinden buharları çıkıyor. Ne kadar güzel bir şekilde. Hemen bir test yapalım. İçini de şöyle size göstereyim. Bölüp. Evet, ne kadar güzel bir şekilde pişmiş. Hiçbir şekilde diriliği yok ama isterseniz dediğim gibi siz bir altı yedi dakika kadar pişirebilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.